Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video diyorum ya. Yepyeni bir dünya oluşturdum ve amacım demir bulmak. Demir bulmak için ağaç kırmam lazım. Bir de ben hastayım. <coughs> Neyse. Yani <coughs> konuşamıyorum. Alalım. Bir 7 tane odun yeter herhalde. Birazdan koyun da öldürürüz. Yoksa nasıl yatak yapacağız? 7. Tamam. Şimdi ben koyamıyorum. Ben çubuk yapmayı unuttum. Bir dakika, kılıç da ya. Ya kılıç yapmayayım, zaten yanımda taş var. Yani niye kılıç yapayım ki ben? Şuradan kırarım işte. Ama kömür lazım, meşale yapacağız. O yüzden o biraz sıkıntı. Kıralım. Kim vurdu lan bana? Aa, iskelet. Buradan gidelim çünkü hiçbir şeyim yok benim. Yürü git mal. Geliyor bana vuruyor ya. Tabii ne yapmasını bekleyeceğim yani. Benim de mantık yok. Şöyle çok kıracağım. Biraz bir 30-35 falan kıracağım işte. Çünkü hiç belli olmaz. Lazım olabilir. Bunu da kıralım. Oğlum. Bura nere lan? 28, 29, 30. Tamam, yeter bu kadar. Artık sana ihtiyacım yok. Yürü git. Sen gel. Bir tane taş kılıç. Bir tane de taş kazma. Bu kadar. Baltaya gerek yok. Çünkü amacımız demir bulmak.
Abi creeper da var orada. Gel gel. Oğlum. Niye herkes burada? Allah belanı, geliyorlar. Gelin gelin, yanacaksınız ki. Pat Allah. Lan sıkıştım. Tak tak. Hepiniz öldünüz. Birazdan oraya gideceğim. Oğlum. Azıcık rahat dur şerefsiz. Ya gelmiyor da ya. O yanıyordu değil mi lan? He, yanıyordu. Hayır. Lan ne yapacağım? Lan gidiyor gidiyor. Ne, ben gidiyorum, ben seninle mi uğraşacağım? Gidiyorum ben. Canım da azaldı zaten. Allah. Koyun. Abi o buraya düşseydim var ya. Şu an koyun. Koyun. Hem de iki tane. Sen kafaya diktim seni, sen gel. Sen de. Koyun eti nerede? Oğlum ben sana atmıştım, sen niye geri envanterime geldin? Şöyle, okey. Niye bunları? Aa, bir tane daha koyun, yatak yapabileceğiz. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Tat, tat. Tat, tat, tat. Okey. Yaptık. Neredeydi lan o maden? Bekle beni lan iskelet. Bura mıydı?
Aa, kömür. Demir abi, demir buldum. Vallahi demir buldum. Mob varsa sıçtık. Aa, ben demirimi buldum mu buldum aga. Ya bir de bunun pişirmesi var ya. Neyse, ben demirimi buldum. Ben arada girerim. Burada kasılırım işte. Bir şeyler yaparım. Şansımıza demir çıktı. Şöyle alalım. Aa, bir tane daha demir. Çok iyi. Başka var mı? Yok. Hatta kömür de kazalım. Çünkü meşale yapacağız. Çok da iyiymiş gibi. Keşke madene girince aydınlık olsa. Yani şöyle bunu koyalım. Bir tane fırın. Şunu şuraya. 10 tane demir çıkmış. O demiri aldığımız an video biter. Haberiniz olsun. Hadi artık. Bir tane demir. Demiri bulduk ve videoyu kazandık. Videoyu kazandık ne ya? İşte challenge'ı kazandık. Görüşmek üzere ve bay bay.